Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir grup toplantısında kadına şiddet konusuyla ilgili yeni bir açıklama yaptı. Konuşmasını izleyebiliriz.
Kadına şiddet başta olmak üzere bu konudaki tüm tartışmaları etraflıca değerlendirerek görüşlerimizi kamuoyuyla paylaştık. İfrat ve tefrit noktasında yüce dinimizi karalamaya yönelik her türlü yanlış adıma karşı olduğumuzu güçlü bir şekilde ifade ettik. Müslümanların sorunlarına cevap veremeyen görüşlerin Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam sünneti ışığında yeniden değerlendirilmesi gerektiğini belirttik. Tabii bu tartışma esasen bizim işimiz olmamalıydı. Ama konuşması gerekenlerin sustuğu, susması gerekenlerin konuştuğu bir ortamda gönlümüz yüce dinimize saldırmak için pusuda bekleyenlerin değirmenine su taşıyan sorumsuzluklara rıza göstermedi. İnşallah önümüzdeki dönemde bu tartışma alimlerimiz, ariflerimiz, abidlerimiz tarafından yerli yerine oturtulacak, İslam adına, Müslümanlar adına bir kazanca dönüşecektir.
Tayyip Hocam niye konuşma hakkın olmuyor ya? Sen emrül mümininsin sen.
Evet, tabii.
Yani en başta konuşma hakkı senin. Nereden çıktı o yani?
Tabii.
Cenab-ı Allah diyor ki güven veya korkuya dair bir haber olduğunda onu içlerinden emir sahiplerine götürürler.
Evet.
Onlar onu tefrik ederler diyor. Sen emir sahibisin ya. Bütün ümmetin emirisin.
Tabii.
Sana gelmeyecek de kime gelecek? Ayrıca imamsın da.
Evet, doğru.
Resmi imamsın da yani. İmam Hatip mezunusun. Sen alim olduğun için güzel konuştun. Ne dedin? Kur'an yeterlidir. Ne dedin? Kur'an'a uygun sünneti kabul ederiz dedin.
Evet, evet.
Ve ne dedin? Kadına şiddetle ilgili hiçbir hükmü kabul etmiyoruz dedik. Sana bağlı Diyanet de bunu dedi. Tebrik ediyoruz. Ben Diyanet'i şu an bütün gücümle destekliyorum. Diyenleri de beraber.
Evet.
Kıllarına da zarar gelmez. Açıkta da söylüyoruz yani Diyanet İşleri Başkanı'nın da bu yönde, hayır yönde faaliyet yapanın da başta Tayyip Hocam olmak üzere kılına dokunanın canına dokunuruz. Kanunla, hukukla, ilimle, irfanla yani. Densizlik istemiyoruz. Nasıl konuşamazmış Cumhurbaşkanı? Cumhurun başı, emir sahibi nasıl konuşamıyor?
Ya Kur'an'a göre hüküm açık. Akla göre de açık, mantığa göre de açık. Adam fitne çıkarıyor, sen de fitneyi yok ediyorsun.
Doğru tabii.
Fitneyi yok ettin ya.
Maşallah.
Fitneyi yok etme hakkın var senin.
Tabii.
Ve bu hakkını kullanıyorsun. Gayet de güzel yapıyorsun. Eline sağlık, diline sağlık. Allah razı olsun.
Evet. İnşallah.
Sana uzanan dilleri hukukla, kanunla kopartırız.
İnşallah.
Kökünden. Öyle bir şey olmaz. İlimle, irfanla, kanunla, hukukla.
İnşallah.
İnşallah hocam.